Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde sizlere İzmir Marşı'nın nasıl çalınabileceğini göstereceğim. Çok araştırma yapmadım ama sanırım YouTube'da Kemençe ile İzmir Marşı nasıl çalınır videosu yok diye biliyorum. Bilmiyorum tam olarak. Varsa da yazın altına. Ben de bakmış olurum. Şimdi herkesten bu parçayı öğrenip 29 Ekim'de Instagram sayfasında veya işte YouTube'da paylaşmasını isteyeceğim. İlk önce eseri çalacağım, daha sonra solfejini yapacağım. Bir zorlayacak la kısmı var, bir de sol diyez kısmı var. Onları göstereceğim. Daha sonra videoyu bitireceğim. Sesim rahatsızım hala. Anlaşılıyordur belki videodan. O yüzden lafı daha fazla uzatmıyorum. Direkt eseri çalıyorum. Sol diyez şöyle basılıyor. Sol şu şekilde ise diyez biraz daha aşağısı, yarım ses, sol diyez. Sol şuraysa sol diyez bir tık aşağısı. Şimdi yavaşça bir solfej yapalım. Sesim çıkmıyor fazla. Detone olursam kusura bakmayın o yüzden. Bölüm bölüm yapalım. La, mi, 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 fa, mi, re, fa, mi. Burası bu şekilde. Çift tel kullanabilirsiniz. Daha güzel ve coşkulu duyuluyor. Tekrarı var. Bir kez daha çalıyorum, solfej yapıyorum. La, mi, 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 fa, mi, re, fa, mi. La, mi, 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 fa, mi, re, fa, mi. Burası kolay. Şura biraz zorlayabilir. Mi, la, sol, fa, mi, re, mi, re, do, si, do. Tekrar. Mi, la, sol, fa, mi, re, mi, re, do, si, do. Solfeji yaparken birazcık sesim çatlıyor arkadaşlar. Boğazım rahatsız olduğu için. O yüzden sadece söylüyorum. Mi, la, ince la, sonra sol, fa, mi, re, mi, re, do, si, do. Geçiyorum. Çalıp geçiyorum. Sonra Burada do, mi, re, do, si, la, do, mi, re, do, si, la. Tekrar. Do, mi, re, do, si, la. Son kez. Do, mi, re, do, si, la. Son bölüm. Do, si, la, sol, la. Do, si, la, sol, la. Sol diyeze tek tel üzerinde basın ve tek tel sürtün. Do, si ve do'lar ve si'ler çalarken de tek tel basıyorum bakın özellikle. Ama kalın tele de sürüyorum yayımı. Şu çok sesliyi yakalayabilmek için. Do, si, la, sol, diyez, la, la, mi, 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 fa, mi, re, fa, mi, la, mi, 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 fa, mi, re, fa, mi, mi, la, sol, fa, mi, re, mi, re, do, si, do, do, mi, re, do, si, la, do, si, la, sol, la. Kendinize çok iyi bakın. Şimdiden 29 Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun arkadaşlar.